Değerli yarışseverler, İdman Pisti programında sizlerleyiz. on dört Mart Pazar günü Adana'da start alacak safkanların idman görüntülerini ekranlarınıza getireceğiz. bir numaralı Bay Mete iç pistte çalıştı. dokuz Mart'ta binini bir sıfır dört, dört yüzünü yirmi altı yaptı. Erhan Demir çalıştırdı. iki numaralı Bombardıman binini bir sıfır beş yedi, dört yüzünü yirmi yedi yaparak galobunu gerçekleştirdi. Tamer Bali çalıştırdı. üç numaralı King Arben ekranlarda sekiz yüzünü elli nokta dokuz, dört yüzünü yirmi altı yaptı Safkan Erdal Baysal'la. dört numaralı King Warrior Erdal Baysal'la on iki Mart'ta dört yüzünü yirmi altı nokta sekiz yaptığı sprintiyle ekranlara geliyor. beş numaralı Line Child Velat Demir'le altı yüz otuz sekiz nokta iki, dört yüz yirmi beş nokta yedi yaparak galobunu gerçekleştirdi. on iki Mart'ta çalıştı. altı numaralı Zida İlhami Göçer'le altı yüz otuz dokuz nokta sekiz, dört yüz yirmi altı nokta iki yaptığı galobuyla ekranlara geliyor. yedi numaralı Lady Çıkmaz Hakan Yıldız'la altı yüz otuz dokuz, dört yüz yirmi altı nokta iki yaptı galobu on iki Mart tarihinde. bir numaralı Baba Kıvırcık Uğur Kulak'la on üç Mart tarihinde iki yüz on beş yaptı sprintiyle ekranlara geldi. iki numaralı Sait Bey Umut Sarıca ile on üç Mart tarihinde iki yüz on dört buçuk yaptığı sprintiyle ekranlara geliyor. üç numaralı Feridun abiyi dışarıda izliyoruz. İçinde ise Rijbin var. Binini bir on bir sekiz, dört yüz yirmi dokuz yaptı Safkan. Ayhan Polat çalıştırdı. dört numaralı Kalagay Çağdaş Beyaz Toprak'la binini bir sıfır dokuz beş, dört yüz yirmi yedi nokta altı yaptığı galobuyla ekranlara geldi. sekiz Mart'ta çalıştı.
beş numaralı Öz Oyuncu altı yüzünü kırk dört, dört yüzünü yirmi dokuz buçuk yaptığı galobuyla ekranlara geliyor. İsmail Demir on iki Mart tarihinde çalıştırdı safkanı. altı numaralı Yener Sultan Furkan Çetin'le binini bir on iki dokuz, dört yüzünü yirmi sekiz buçuk yaparak galobunu tamamladı. yedi numaralı Buniya biri dışarıda izliyoruz. İçinde ise Sakarya Güzeli var. sekiz yüzünü elli yedi, dört yüzünü yirmi sekiz nokta altı yaptı Safkan. on iki Mart'ta Emrah Sincan çalıştırdı. dört numaralı Güldüren Kız on üç Mart tarihinde yaptığı Kenteri ile ekranlara geliyor. İlhami Göçer çalıştırdı. beş numaralı Albunea Mehmet Çelik'le on üç Mart'ta iki yüzünü on beş buçuk yaptığı sprintiyle ekranlara geldi. altı numaralı Açık Kırmızı Musa Demir'le binini bir on iki sekiz, dört yüzünü yirmi dokuz nokta üç yaparak galobunu tamamladı. on Mart'ta çalıştı. yedi numaralı Elife Anne Aykut Kılıç'la altı yüzünü kırk iki nokta sekiz, dört yüzünü yirmi yedi nokta sekiz yaptığı galobuyla ekranlara geldi. on iki Mart'ta çalıştı Safkan. sekiz numaralı Bersun Ateşi Mehmet Aydın'la on üç Mart tarihinde yaptığı Kenteri ile ekranlara geliyor. iki numaralı Demir Dalga Musa Demir'le altı yüzünü kırk altı buçuk, dört yüzünü otuz bir yaparak galobunu tamamladı. on iki Mart'ta çalıştı. üç numaralı Can Katan Mert Gökalp Arslan'la sekiz yüzünü bir dakika beş salise dört yüzünü otuz yaparak galobunu gerçekleştirdi. dört numaralı Sakarya Güzeli içeride izlediğimiz safkan, dışında ise bu Niya bir var. Binini bir on bir dokuz, dört yüzünü yirmi sekiz nokta altı yaptı on iki Mart'ta. beş numaralı Onuk'tan Umut Sarıca ile altı yüzünü kırk iki nokta yedi, dört yüzünü yirmi sekiz nokta üç yaptığı galobuyla ekranlara geliyor. İç pistte çalıştı Safkan.
yedi numaralı Kösef on üç Mart tarihinde dört yüz yirmi dokuz yaptı, sprintiyle ekranlara geldi. Hüseyin Budak çalıştırdı. sekiz numaralı Albuzat Tuncay Bulamay'la altı yüz kırk üç nokta üç, dört yüz yirmi sekiz buçuk yaptı. on iki Mart tarihinde çalıştı. bir numaralı Can Demir Mert Gökalp Arslan'la binini bir sıfır üç dört, dört yüz yirmi beş buçuk yaptı. on Mart tarihli galobu ekranlara geldi. iki numaralı El Tigre Halef katıyla sekiz yüz elli nokta dört, dört yüz yirmi beş buçuk yaptığı galobuyla görüntüye geliyor. on iki Mart'ta çalıştı. üç numaralı Flash Past içeride izlediğimiz safkan, dışında Kingsman var. sekiz yüz otuz yedi nokta dokuz, dört yüz yirmi beş nokta iki yaptı Ahmet Özyiğit'le. dört numaralı Mustan Adem Aslanoğlu'yla altı yüzünü kırk buçuk, dört yüz yirmi yedi yaptığı galobuyla görüntüye geliyor. beş numaralı Oğlum Doruk içeride izlediğimiz safkan binini bir sıfır üç beş, dört yüz yirmi dört nokta altı yaptı. Burhan Kılınç'la çalıştı. altı numaralı Trinetta iç pistte yaptığı kenteri ile ekranlara geliyor. Mehmet Aygün'le çalıştı safkan. yedi numaralı Nehir'i Musa Demir'le sekiz yüz elli dört buçuk, dört yüz yirmi yedi yaptığı galobuyla ekranlara geliyor. on bir Mart'ta çalıştı. sekiz numaralı Peaky Blinders iç pistte Halil İbrahim Akçay'la yaptığı galobuyla ekranlara geldi. altı yüz otuz beş nokta dokuz, dört yüz yirmi dört galop dereceleri. bir numaralı Mine of Fire Mehmet Aygün'le altı yüz otuz yedi nokta sekiz, dört yüz yirmi beş nokta altı yaptığı galobuyla ekranlara geldi. iki numaralı Barikat Metin Yıldız'la sekiz yüz elli bir nokta altı, dört yüz yirmi beş nokta yedi yaptı. on bir Mart'ta çalıştı. üç numaralı Freud Ahmet Dost'la altı yüz otuz yedi nokta yedi, dört yüz yirmi beş nokta üç yaptı galobunda. on bir Mart'ta çalıştı safkan.
beş numaralı Valente Seyit Kan'la sekiz yüz elli iki nokta dört, dört yüz yirmi beş nokta altı yaptığı galobuyla görüntüye geldi. altı numaralı Yeğenim Çağan Batuhan Okande ile sekiz yüz kırk dokuz buçuk, dört yüz yirmi dört nokta yedi yaparak galobunu tamamladı. bir numaralı Şanlıtay Mehmet Akyavuz'la sekiz yüz elli iki, dört yüz yirmi altı nokta iki yaptığı galobuyla ekranlara geliyor. on iki Mart'ta çalıştı. iki numaralı Bay Emre Özgür Ordu'yla bin iki yüzünü bir on altı dokuz, binini bir sıfır üç iki, dört yüzünü yirmi beş buçuk yaptı dokuz Mart'ta. üç numaralı Tractor Mücahit Bayır'la binini bir sıfır üç sekiz, dört yüz yirmi beş nokta altı yaptığı galobuyla ekranlara geliyor. dört numaralı Way of Pride'ı en dışta izliyoruz. Metin Yıldız'la altı yüz otuz sekiz nokta sekiz, dört yüz yirmi beş nokta yedi yaptı galobunda. beş numaralı Kuz Gölcüklü Seyit Kan'la binini bir sıfır dört sekiz, dört yüz yirmi altı yaptığı galobuyla ekranlara geliyor. on iki Mart'ta çalıştı. altı numaralı Burla Erdal Baysal'la altı yüz otuz sekiz nokta dokuz, dört yüz yirmi altı nokta bir yaptı. on iki Mart'ta çalıştı Safkan. bir numaralı Hakim Şah Ercan Çankaya ile sekiz yüz elli iki nokta iki, dört yüz yirmi beş nokta dokuz yaptığı galobuyla ekranlara geliyor. iki numaralı Kara Derviş Mert Gökalp Arslan'la binini bir sıfır dört, dört yüz yirmi yedi yaptı. dokuz Mart'ta çalıştı. üç numaralı Miçe Macho Man'i en içte izliyoruz. Dışında Caravaggio ve Hunting var. sekiz yüz kırk dokuz nokta bir, dört yüz yirmi dört nokta dört yaptı İsa Dilber'le. dört numaralı Pastör Cem Koçak'la binini bir sıfır üç sekiz, dört yüz yirmi beş yaptığı galobuyla ekranlara geliyor. sekiz Mart'ta çalıştı. beş numaralı Red Tornado Ali Emre Tülek'le altı yüz otuz altı nokta iki, dört yüz yirmi üç nokta sekiz yaptı. on iki Mart tarihli galobu ekranlara geliyor.
altı numaralı Bedestan Sabit Eren'le altı yüz otuz yedi buçuk, dört yüz yirmi beş nokta iki yaptı galobunda, on iki Mart'ta çalıştı. sekiz numaralı Perikles Erhan Demir'le on üç Mart tarihli Kenteri ile ekranlara geliyor. dokuz numaralı Baba Küve Doğukan Konuk'la sekiz yüz elli bir nokta dört, dört yüz yirmi beş nokta yedi yaptı on bir Mart tarihli galobunda. on numaralı Pro Mehmet Aygün'le sekiz yüz elli bir nokta dört, dört yüz yirmi beş nokta sekiz yaptığı galobuyla görüntüye geldi. on iki Mart'ta çalıştı. on iki numaralı Ayvır Umut Sarıca ile sekiz yüz elli bir nokta altı, dört yüz yirmi beş nokta altı yaparak galobunu tamamladı. Değerli yarışseverler, on dört Mart Pazar günü Adana'da start alacak safkanların idman görüntülerini ekranlarınıza getirdik. İdman Pisti programı burada sona eriyor. İyi günler diliyoruz.